Merhaba arkadaşlar, bugün hafta sonu, malum pandemi, sokağa çıkma yasağı var. Umarım ülkemiz, tüm dünya bu illet hastalıktan en tez zamanda kurtulur. Evde canımız sıkıldı, ne yapalım diye düşünürken çocuklar dedi ki baba Just Dance oynayalım. İyi o zaman dedim, sizin kapışmanızı bir görelim. İkizler Enes ve Enis'in kapışmasını sizler için videoya çektim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar öncelikle bilmeyenler için Just Dance uygulamasını anlatmak istiyorum. Just Dance oyununu evimizdeki televizyonumuzdan, bilgisayarımızdan veya tabletimizden oynayabiliyoruz. Bir kişi oynamak için artı bir telefona, iki kişi oynamak için artı iki telefona ihtiyacımız var. Biz bugün bu oyunu bilgisayarımızdan oynayacağız. Öncelikle Google'dan Just Dance yazarak siteyi buluyoruz. Siteye giriş yaptıktan sonra ücretsiz olarak deneyin kısmını tıklayabiliriz. Biz ücretsiz olarak oynayacağız bugün arkadaşlar. İsteyen ücretli uygulamaya da sahip olabilir. Siteye girdiğimiz zaman sol taraftaki kod numarası önemli arkadaşlar. Bu kod numarasını telefonumuza girerek telefonumuz ile bilgisayarın eşleşmesini sağlayacağız. Akıllı telefonumuzda Play Store'dan Just Dance yazarak uygulamayı bulabiliriz arkadaşlar. Telefonumuza indireceğiz uygulamayı. Uygulamayı telefonumuza indirdikten sonra açtığımızda bizden yaş isteyecek arkadaşlar. Yaşı girdikten sonra alttaki butona tıklıyoruz. Çıkan ekrandan istediğimiz kategoriden seçim yaparak uygulamaya girebiliyoruz. Seçim yaptıktan sonra bizden tabletle mi, televizyonla mı veya bilgisayarla mı gireceğimize dair bilgi istiyor arkadaşlar. Biz kompütürü seçiyoruz. Kompütürü seçtikten sonra bilgisayardaki açmış olduğumuz sitede sol tarafta, en üstte sol tarafta yazan kod numarasını giriyoruz. Girdikten sonra bilgisayarla telefonumuz eşleşiyor. Telefonumuz elimizde olacak arkadaşlar.
Bu sayede yapmış olduğumuz hareketleri algılıyor ve bize puan veriyor. Bugün ikizler Enes ve Enis kapışacaklar. Bakalım kim kazanacak? Hep birlikte izleyeceğiz. İyi seyirler diliyorum.
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해, 알랑가 몰라 We like we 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 like party 해. 있잖아 말이야, 이 사람으로 말씀드리자면 말이야, 용기 패기 똘끼 멋쟁이 말이야, 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야. Young girl, you so fucking sexy. I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman. 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 빨리 빨리 와서 난리네, 알랑가 몰라 난리 난리 나서 빨리 해. 있잖아 말이야, 너의 머리 허리 다리 종아리 말이야, Good feeling feeling good 부드럽게 말이야, 아주 그냥 헉소리 나게 악소리 나게 말이야. Young girl, I'm a party mafia. I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman. Gonna make you sweat, gonna make you sweat. You know who I am. What say? Gonna make you sweat, gonna make you sweat. You know who I am. What say? What say? What say? What say? I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman.
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
Ve kazanan Enes oluyor arkadaşlar. Sizler de bu oyunu evinizde, çocuklarınızla veya kendiniz oynayarak eğlenebilirsiniz. İyi eğlenceler diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.